Selamun aleyküm beyler. Ay maşallah. Ay maşallah. Güllülere bakın. Güllülere bakın. Güllülere bakın. Güllülere bakın. Güllü geldi. Güllüye bakın. Eh maşallah. A bak bak bak, hazır ensedeler. Yapma böyle şeyler. Vurma oğlum, vurma. Abiler pembelere bakın. Alacalara bakın. Şov alacalara bakın. Akşam saat yirmi birde Pokemon var. Heh. Pokemon. Maşallah nasıl bir hayvansan. Bak bak. Bak. Komple pembe ha. Şafra olmasa bu hayvan var ya, deli kuş çıkartır. Heh, bu da güllü. Bu da güllü. Ardioza dolu. Akşam saat yirmi birde bu akşam da canlı yayın var. sekiz buçuk dokuz gibi başlayacağım. Herkesi YouTube canlı yayınına bekliyorum. Kanalımız Bursalı Ozan Yılmaz. Herkesi bekliyorum. Akşam canlıda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çok kuş var. Sadece bunları çektim. Ee, hünkârı, süs kuşu, posta, ne ararsanız var bu akşam. Herkesi canlıya bekliyorum abi.